İki pozitif tam sayının birden başka ortak böleni yoksa bu sayılar aralarında asaldır denir. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olan dikdörtgenin alanı aşağıdaki şekil üzerinde gösterilmiştir. Bu dikdörtgenin santimetre cinsinden kısa ve uzun kenar uzunlukları aralarında asaldır. Buna göre bu dikdörtgenin çevresinin uzunluğu en az kaç santimetredir? Alan yüz yirmi ise kenarlar bire yüz yirmi, ikiye altmış, üçe kırk, dörde otuz, beşe yirmi dört, altıya yirmi, yediye bölünmez, sekize on beş, dokuza bölünmez, ona on iki. Şimdi aralarında asal olan en yakın iki sayıyı alacağız. Bunlar sekiz ve on beştir. Yani kısa kenarımız sekiz, uzun kenarımız on beş olmuş olur. Çevre bir uzun ve bir kısanın toplamının iki katıdır. on beş sekiz daha yirmi üç. yirmi üçün iki katını aldığımızda çevre en az kırk altı santimetre olacaktır. Doğru cevabımız C şıkkıdır.